Yine fırtına çıktı arkadaşlar. Onun üstü kim? O ne geliyor? Onun üstü kim? Oğlum bu ne lan? Oğlum yakalayacağım bunu. Lan korktum lan. Bas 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 bas. Gel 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 gir <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> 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 Merhaba diyor. Merhaba diyor. Geç şunları geç. Ya Ge geç. Memelere selam ver. Ne, ne oluyor? Geçer amına koyayım ya. Be <laughs> Ne oldu lan? Oğlum ne oluyor Oğlum, lan? Kırdı, ekranı kapattın, ekranı kapattın. Oltun kamerayı açtın lan sen. <laughs> Sikiyim. Sana kamerayı aç. <laughs> lan ne oldu <laughs> Oğlum kamera gitti. Kamera gitti. Kamerayı aç. Ne lan, oldu, lan yok ekran değiştirdim. Ya. Oğlum koltuk düştü. <laughs> <laughs> koltuk nasıl düştü <düşündüm> ya? <laughs> Hayır şey mi? Normal mi düştü yoksa söküldü mü? Hayır koltuk düştü kadar aşağı gittim bu. Adam ee, mayıyor değil yanında? pak ne düşüyor da amına Bu nasıl becerebildin ya? Ön tarafına oturdum Kaldırma ya. Kelime. Ön tarafına doğru <laughs> gittim aranız. Ön Hayat tarafını oturtma yerine mi ya? oturdun sen? Abi bilmiyorum ki nasıl oldu ya. Oğlum hayatımda koltuk düşürmedim ha ekrandan nasıl düşer düşerken amına ne yakayım. Ananı sikiyim. Bak şöyle oldu abi ekledim <laughs> <yıktım> anne hani bak. <laughs> Mazere karşı bak. Bak nasıl biliyor musun? Abi üzüleceksen bak hani ağlayacaksan Ferrari'mle ağla muhabbeti var ya bak. <laughs> Aman okudum hayatı. Böyle hayatın anasını bacısını sikiyim. Anladın mı? Bakayım adam nerede? Dur bakayım dur. Taşın sen bakayım. Nasıl yapılacak? Ya. şu <laughs> Dört. Ananı sikeyim çok kötü oldu. Helal helal. Çözün, çözün çözün hadi, çözün. Hadi, çözün. Hadi, hadi, hadi. Bekir kaça kaç oynuyorsun çözünürlük? Şey 16'ya 9 oynuyor. Onu sen görmen lazım biz. Ananı sikeyim gözükmüşüm ya. Ayber lan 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 görünüyor. Oğlum ya. Ben, ben, her şeyi verdin her şeyi verdin.